Zaman Yolcusu kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. iki bin beş yılında yayın hayatına başlayan Emret Komutanım tam beş sezon ve yüz on dokuz bölüm boyunca ekranlarda kaldı. Döneminin en sevilen gençlik ve asker dizilerinden biri olarak hem eğlenceli hem duygusal sahneleriyle izleyenleri kendine bağladı. Şimdi Emret Komutanım oyuncularının yıllar içindeki inanılmaz değişimine birlikte bakalım. on iki Nisan bin dokuz yüz seksen doğumlu Arda Kural, Emret Komutanım dizisinde Ferit karakterini canlandırdı. Binli yılların başında genç kızların sevgilisi olarak tanınan Kural, dönemin en popüler oyuncularındandı. Dizi sonrası Kurşun Bilal, Dolu Dizgin Yıllar ve Lise Defteri gibi projelerde de rol aldı. Bir dönem ekranlardan uzak kalsa da son yıllarda yeniden oyunculuğa dönerek sevenlerini sevindirdi. yirmi altı Mart bin dokuz yüz seksen altı doğumlu Rüzgar Erkoçlar, Emret Komutanım dizisinde Fotofato karakterini canlandırdı. Genç yaşına rağmen dikkat çeken performansıyla dizinin unutulmaz isimlerinden biri oldu. Daha sonra cinsiyet geçiş süreciyle adından söz ettiren Erkoçlar, yaşamındaki bu değişimiyle dikkatleri üzerine çekti. Yamak Ahmet ve Öğrenci Kafası, Soygun gibi projelerde de yer aldı. iki Aralık bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu Sermiyan Midyat, Emret Komutanım dizisinde Hamza karakterini canlandırdı. Dizideki komik ve sempatik tavırlarıyla izleyicilerin beğenisini kazandı. Sonrasında Hükümet Kadın, I Love You, Kırık Kanatlar gibi projelerde de rol aldı. Hem oyunculuk hem de senaristlik kariyerinde başarılı işlere imza atan Sermiyan Midyat, Türk televizyon ve sinemasının sevilen isimlerinden biri olmayı sürdürüyor. yirmi beş Aralık bin dokuz yüz seksen bir doğumlu Sarp Levendoğlu, Emret Komutanım dizisinde Levent karakterini canlandırdı. Bu rol kariyerinde önemli bir çıkış noktası oldu ve onu geniş kitlelere tanıttı. Daha sonra Savaşçı, Sakarya Fırat ve Teşkilat gibi yapımlarda da başarılı performanslar sergileyen Levendoğlu, hem oyunculuk hem de yönetmenlik alanında adından sıkça söz ettiren bir isim haline geldi. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz seksen doğumlu Demet Evgar, Emret Komutanım dizisinde Çiğdem karakterini canlandırdı. Çok yönlü performansıyla dikkat çeken Evgar, dizide akıllarda yer eden karakterlerden biri oldu. Sonrasında Aile Arasında, Bir Kadın Bir Erkek, Vatanım Sensin gibi birçok başarılı projede rol aldı. Hem sinema hem televizyon dünyasında sayısız ödül kazanan Evgar, Türk ekranlarının sevilen ve güçlü oyuncularından biri olmayı sürdürüyor. üç Mart bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumlu Engin Epileri, Emret Komutanım dizisinde Seyfi karakterini canlandırdı. Karakterin komik ve doğal tavırlarıyla dizide akıllarda yer etti. Sonrasında Kara Ekmek, Kimse Bilmez, Aile Saadeti gibi projelerde de rol aldı. Televizyon ve tiyatro dünyasında başarılı işlere imza atan Engin Epileri, ekranların sevilen isimlerinden biri olmayı sürdürüyor. on yedi Haziran bin dokuz yüz seksen yedi doğumlu Damla Devre, Emret Komutanım dizisinde Suzan karakterini canlandırdı.
Güzelliği, zarafeti ve doğal oyunculuğuyla kısa sürede izleyicilerin beğenisini kazandı. Dizideki sempatik tavırlarıyla dikkat çeken Devre, performansıyla akıllarda yer etti. Emret Komutanım sayesinde geniş bir hayran kitlesine ulaşan oyuncu, ekranların unutulmaz yüzlerinden biri haline geldi. bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumlu Bora Karakul, dizide Şakir karakterini canlandırdı. Komik ve sempatik tavırlarıyla kısa sürede izleyicilerin beğenisini kazandı. Sonrasında Sungurlar, Şefkat Tepe, Üçlü Pürüz gibi projelerde de rol aldı. Televizyon ve tiyatro projelerinde başarılı performanslar sergileyen Bora Karakul, ekranların tanınan isimlerinden biri olmaya devam ediyor. üç Mart bin dokuz yüz altmış iki doğumlu Naci Taşdöğen, Emret Komutanım dizisinde Ahmet Başçavuş karakterini canlandırdı. Dizideki otoriter ama bir o kadar sempatik performansıyla izleyicilerin beğenisini kazandı. Sonrasında farklı projelerde de rol aldı. Televizyon ve tiyatro dünyasında uzun yıllar boyunca başarılı performanslar sergileyen Naci Taşdöğen, ekranların tanınan isimlerinden biri olmayı sürdürüyor. yirmi Şubat bin dokuz yüz yetmiş doğumlu İsrafil Köse, Emret Komutanım dizisinde Cemal karakterini canlandırdı. Sonrasında Sümela'nın Şifresi, Temel, Galip Derviş gibi projelerde de rol aldı. iki bin on altı yılında hayatını kaybeden İsrafil Köse, televizyon ekranlarında uzun yıllar boyunca başarılı performanslar sergileyen isimlerden biri olarak hafızalarda yer etti.
Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.